Hocam soru cevap olacak mı bir?
Soru cevap olmayacak.
Soru cevabı en sona saklıyoruz serbest kürsüde.
Tamam. Tamam, böyle oturun.
Öyle mi?
Evet. Sabırsızlıkla beklediğiniz Üsküdar Vergi Dairesi Müdürümüz Sayın Mustafa Kök'ü davet etmeden önce kısa bir özgeçmişini okumak istiyorum. 1961 yılında Uşak Ulubey'de doğdu. 1980 yılında Ankara Maliye Okulu'nu bitirerek aynı yıl Uşak Vergi Dairesi'nde göreve başladı. Daha sonra Maliye Bakanlığı Maliye Yüksekokulu ve Anadolu Üniversitesi Maliye Bölümünü bitirdi. 1990 yılında müdür yardımcılığı ve 1997 yılında Vergi Dairesi Müdürlüğü sınavında başarılı olarak Kütahya Gediz, Sinop, Erzincan, İzmir Bayındır, Denizli illerinde görev yaptıktan sonra 2007 yılında İstanbul'a atandı. Eylül 2014 tarihinden bu yana da Üsküdar Vergi Dairesi Müdürü olarak görev yapmaktadır. Evli ve iki çocuk babasıdır. Buyurun Sayın Mustafa Kök.
Çok fazla gerek kalmaz herhalde sesimiz çıkar.
Yani
Ne olur ne olmaz alıyoruz.
tekrar hoş geldiniz.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Biz ne oldu?
Şu şeyi kapatacağım daha olur.
Müdürümüze tekrar hoş geldiniz diyoruz. Amacımız tabii Üsküdar Şubesi olarak Üsküdar Vergi Dairesi Müdürü'yle bir Üsküdarlı meslektaşlarımızı hem buluşturmak hem bir tanışmak müdürümüzle hem de bir aklımıza takılan kalan sorular varsa onların cevabını almak adına müdürümüzü davet ettik genel toplantımızda. Ben bir kez daha yönetim kurulu adına kendisine teşekkür ediyorum. Bizleri kırmadı, buraya kadar geldi. Şimdi konuşmanız yoksa sorusu olan varsa arkadaşlar, bir sunumumuz var müdürüm.
Önce bir sunum bir şeyler söyleyeyim ben, ondan sonra şey yapalım.
Buyurun müdürüm.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık 14 aydır Üsküdar'da çalışıyorum ben de Üsküdar Vergi Dairesi'nde ama uzun süredir teşkilatın içerisindeyim. Vergi teşkilatında. Biraz önce sunum yapılma aşamasında da gördüğümüz bu e-tebligat, e-devlet, hep e diye gidiyoruz. Bunun bağlantısı olarak da yeni yeni yapılmaya başlayan e-denetim diye bir sistemimiz başlıyor. Maliye müfettişleri ve vergi müfettişleri şu anda vergi dairelerinin denetlenmesi, özellikle mükellef beyanlarının kontrolü açısından bazı şeyleri direkt hiçbir kayda esas almadan veya vergi dairesine gelmeden Ankara'dan bilgisayar üzerinde denetimler yapılmaya başlandı.
Bunlar nelerdir? Belli başlılarını biz size hatırlatmak, sonra mali müşavirlerin sorumluluğu hakkında kısa bir şeyler söylemek, sonra da soru cevap kısmına geçmeyi düşünüyorum. Biraz önce güzel bir sunum izledik yıl sonu işlemleriyle ilgili. Bunun uzantısında da yine dediğim gibi elektronik denetimle ilişkili olarak baktığımızda beyannameler üzerinden girdiğimizde beyanname artı beyanname ekinde gelir tablosu artı bilançolarımız olduğu için bazı şeyler direkt sistemden tespit edilebilir hale geldi. Bunlar başlıca olarak baktığımızda öncelikli olarak kanunen kabul edilmeyen giderlerin kontrolü. Birçok arkadaşımızın başına gelmiş olması lazım. Üsküdar'daki servis denetimiyle birlikte başladı, diğer dairelerde de var. Özellikle sigorta primlerinin, ödenmeyen sigorta primlerinin kanunen gider kabul edilmediği için kanunen kabul edilmeyen giderlere alınması işlemi. Bunu baktığınızda bilançoda sigortaya borçlarımız görülüyor. Kanunen kabul edilmeyen giderlerimiz de görülüyor. Çapraz kontrole baktığı zaman aradaki fark var ise özellikle kanunen kabul edilmeyen giderler sigorta prim borçlarından daha küçük bir rakam görülüyor ise bir sorun olduğunu başlangıçta bize gösteriyor. Yine gelir tablosundaki dönem kar zararı ile ticari kar zararın karşılaştırılması. Sorgu sonucunda karşımıza gelir tablosundaki dönem karı veya zararı beyannamede yer alan ticari kardan zarardan büyük, küçük veya yüksek riskli olan mükellefler çıkmaktadır. Karşılaştırma yapıldığı zaman bunları direkt sistem tespit edip bu riskli kontrol edin diye bize bilgi veriyor. Yine ortaklardan alacaklar hesabı biraz önce de sunucu da değindi. Ortaklardan alacaklar hesabı ve kasa hesabında baktığımız zaman belirli tutarlar var ise ve özellikle yüksek tutarlar ise bir taraftan ortaklar hesabında bu görülüyor ortaklardan alacaklar olarak. Diğer taraftan baktığınız zaman sistemden otomatik olarak faiz geliri olması gerekiyor. Faiz geliri artmaz iseniz otomatik olarak sistem burada diyor problem var. Çünkü birbiriyle bağlantılı. Ortaktan alacağı var, bu kadar zamandır duruyor. Ancak karşılığında baktığınız zaman herhangi bir faiz geliri yok. Bu problemli diye açıklama girmeniz veya daha sonra talep etmemiz gerekiyor. Onun için bu konularda biraz daha dikkat.
Özellikle kasa hesapları. Şimdi bazı mükelleflerde, özellikle gayri faal mükelleflerde belirli miktarda da para kasada durur. Orada bir sorun yok. Ancak bakınca gayri faal mükellef kasada belli bir yüksek rakam var. Baktığınız zaman 3 yıldır duruyor. Ve herhangi bir şekilde faiz hesaplanmamış, faiz geliri yok. Yine problem. Bunlar inceleme veya sorguyla karşı karşıya kalabileceğimiz durumlar. Yıllar hasarı inşaatlarla ilgili olarak baktığımızda hak ediş bedelleri biliyorsunuz görülüyor bilanço üzerinde. Yıllar hasarı inşaat hak ediş bedelleri görülüyor. Bunun üzerinde baktığımız zaman bir önceki yılla düşüş var ise bunun gelir tablosunun yurt içi veya yurt dışı satış karşılığında mutlaka görülmesi lazım. Eğer görülmüyor ise yine aynı şekilde bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Yıllar hasarı yine elde edilen kazançlarla ilişkin geçici vergi beyanları. Genelde yıllar hasarı inşaat işlemlerinde arkadaşlarımızdan hatalı beyannameler fazla geliyor. Şimdi yıllar hasarı inşaatı ayırıp ayrı bir durumda bırakmaları veya defterin ayrı bir kısmında takip etmeleri gerekirken herhangi bir ayrım yapmadan beyannameler düz olarak verildiğinde yıllar hasarı inşaatın hak edişlerinin yurt içi satış veya yurt dışı satışın içerisine atılması veya gelir tablosunda görülmesi, bunlar hep karşımıza problem olarak çıkıyor. İkinci yıl bittiğinde de yine aynı şekilde o zaman yurt içi satış hesabına veya yurt dışı satış hesabına atılmaması nedeniyle bakıyorsunuz katma değer vergisi matrahıyla yıllık KDV matrahıyla gelir tablosunun yurt içi satışlar kısmını karşılaştırdığımızda yine problemler çıktığı anda bu tür işlemlerden kaynaklanıyor. Onun için onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca geçici vergi beyanı itibarıyla baktığımızda verilen geçici vergi beyannameleri ile yıl sonu yıllar hasarı inşaatlarda özellikle gelir farkının mutlaka olması lazım. Yani normal geçici vergiye yıllar hasarı inşaat dahil olmadığı halde son verilen geçici vergi beyannamesi ile kurumlar vergisi beyannamesi arasında artı veya eksi mutlaka fark olması lazım. Bu olmaz ise problemli. Yani mutlaka yıllar hasarı inşaatın gelir tablosuna bir şekilde ekleyip artı eksi neyse kar var ise artı, zarar var ise eksi olarak değiştirmesi lazım. Bunlar yok ise yine aynı şekilde dediğim gibi sistem üzerinden ilk başta tespit edebildiğimiz belli başlı hatalar.
Şüpheli ticari alacaklar karşılığı olan mükelleflerin belge kontrollerinin yapılması, KDV tutarı ile gelir tablosunda yurt içi yurt dışı satışların karşılaştırılması, KDV beyannamelerinizde biliyorsunuz 12 aylık kümülatif rakam var. Bunların gelir tablosuyla uyumlu olması, gelir tablosuyla uyumlu derken biraz önce söylediğim gibi özellikle yurt içi inşaatlar falan var ise o zaman yurt içi satış artı yıllara sarı inşaat hasılatının toplamının KDV beyannamesindeki rakamı bir önceki yılla farkıyla birlikte tabii, yoksa bir önceki yıldan bir rakam var, ikinci yıl bir rakam var. Bunların aradaki fark yurt içi satışlarla topladığınız zaman KDV rakamını vermesi lazım. Bunlar beyanname üzerinden direkt tespit edilebilecek hatalar olduğu için bunlara dikkat etmemiz lazım. Bazı özellikle gider olarak düşülen eğitim sağlık tesisleri gibi harcamalar veya diğer belge kontrollerinin yapılıp bunların hazırlanması. Yani orada beyannamelerinize girdiğiniz zaman bunlar var ise daha sonra istenilmesi kuvvetle muhtemel. Çünkü sistemde baktığınızda belirli rakamların üzerine çıktıysa bağış ve yardımlar dahil herhangi bir indirim var ise bunların belgelerinin tarafınızdan görülmesi, saklanması. Yıl sonu işlemleriyle ilgili genel olarak benim hatırlatmalarım bunlar. Diğer bir şey sorumluluk. Mali müşavirlerin sorumluluğu. Biliyorsunuz 4 Serinoğlu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Kanunumuzun bir imza beyannamelerin mali müşavirlerce imzalanması hakkında bir genel tebliğimiz var. Burada da sorumluluk uygulamasını kanundan dolaylı olarak müteselsil sorumluluk şeklinde getirdi. Ancak burada baktığımızda sorumlulukları neler? Mükellefin durumunu çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Mali müşavirler veya muhasebeciler olarak çok iyi takip etmeniz lazım. Çünkü burada baktığınız zaman yapılan işin doğruluğundan, yapılan cironun gerçeğe uygunluğu veya iş durumuna baktığınız zaman kapasite durumuyla uyumlu olması veya belgeler size geldiği zaman belgenin gerçekliğinden herhangi bir şekilde şüphe etmemeniz lazım. Eğer şüphe ediyor iseniz biliyorsunuz sorumluluktan kurtulmanın tek şeysi bunun vergi dairesine bilgi verilip defter tutmasının o mükellef için bırakılması. Şimdi bugün başıma bir olay